Merhaba, Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışıyorsanız bu altın farmı tam size göre. Farmın çalışması için abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. 9x9'luk bir nether portalı yapıyoruz. Önüne su çukuru açıyoruz. Bu çukur çok işimize yarayacak. Çukurun sonuna 20 blok iniyoruz. Kendimize loot toplama odası yapıyoruz. Böyle bir aralık bırakıyoruz. Çünkü buraya düşen zombi pigmenleri öldürmek kolay olacak. Yukarı çıkmak için merdiven koymaya başlıyoruz. Fırlatıcıyı ekliyoruz. Sonrasında gözlemcilerimizi de ekliyoruz. Fırlatıcının içerisine su koyuyoruz. Bu çukura fırlatıcı yardımıyla Nether'dan gelen zombi pigmenler düşecek.
The pavement, hoping it'll cave in, swallow me whole. Wonder why my mind keeps on spinning. This isn't how living.
Çukurun dışını kapatıyoruz.
Why am I like this? Something's always amiss. Can't put my finger on it, but it's there. Wait for it to subside, but my mind won't up.
Gözlemcinin üzerine lav ekliyoruz. Böylelikle çakmak taşına gerek kalmayacak. Fırlatıcıya şartel ekleyerek istediğiniz zaman açıp kapatabilirsiniz. Çalışma mantığı bu şekilde.
Something in it that's so beautiful.
Nether'dan gelen zombi pigmenler çukura düşmeye başladı bile. Artık lootlarını alabiliriz. Sandığımıza lootlar düşmüş. Siz de deneyip sonuçlarınızı yorumlardan belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.